Merhaba arkadaşlar. Ee, ilk olarak Edmodo'ya bir veli olarak nasıl giriş yapılacağını göstereceğim. İlk olarak e, şimdi kaydolun kısmından ben bir veliyim e, kısmına tıklıyoruz. Buradan e, öğrencimizden almış olduğumuz e, veli kodunu giriyoruz. E, öğrencimizi, e, öğrencimizin e, ilişkisini e, belirliyoruz. Annemi, babamı. Buradan e, kendi adımızı giriyoruz. Soyadımızı giriyoruz. E-posta adresimizi giriyoruz. Şifremizi giriyoruz. Buradan e, bu bunu işaretleyip daha sonra da kayıt olun kısmına tıklıyoruz. Burası velinin öğrenciyi takip ettiği sayfadır. Bu sekmeden e, bu sekme ana sayfa sekmesidir. Buradan e, tüm etkinlikleri görebiliriz. Burası planlayıcıdır. Bu kısımda e, öğrencimizin dersi, ödevi, etkinlikleri hangi gün hangi saat e, görebiliyoruz. Yani bir nevi e, ders planı gibi. E, burası uygulamalar sayfasıdır. Uygulamaları görebiliyoruz. Buradan mesajları ve kullanıcıları e, arayabiliyoruz. Buradan e, bir, bir tane daha öğrenci ekleyebiliyoruz. İkinci öğrencimizin veli kodunu yazıp buradan akrabalık derecesini belirleyip öğrencimizi ekleyip onu takip edebiliyoruz. Buradan e, hesap ayarları yapabiliyoruz. Bu kısımda öğrencimizin profilini görmekteyiz. Burada öğrencimizin öğretmeninin profilini görmekteyiz. Buradan öğrencimizin okulu hakkında e, bilgi vermektedir. Burada öğretmenimizin hem bizlere hem de öğrencimize yazdığı mesajlar görüntülenmektedir. Bu sekmede ise öğretmenimizin öğrencimize verdiği ödevin süresi hakkında bilgi verilmektedir. Burada gördüğünüz gibi öğretmenimiz öğrencimize portfolyo hazırlama ödevi vermiş. Bu ödevin süresi yirmi dört Kasım'a kadar olduğunu göstermektedir. Bu kısımdan Bu gördüğümüz sekmede e, öğretmenimizin öğrenciye verdiği ödevleri geç gönderdiğini ya da göndermediğini görmekteyiz. Gördüğümüz gibi araştırma ödevi yirmi Kasım'a kadarmış ve öğrencimiz teslim etmediğini göstermektedir. Kitap özeti kısmında da on sekiz Kasım'a kadarmış. Burada yine öğrencimiz teslim etmediğini görmekteyiz. Bu sekmede öğretmenin sınıf içinde Edmodo üzerinde yaptığı bütün faaliyetler görülmektedir. Öğrencilere uyguladığı sınavlar hakkında, öğretmenin öğrencimize verdiği puanlar, dönütler, hepsini buradan görebilmekteyiz. Bu kısımda yaklaşan etkinlikler hakkında bilgi almaktayız. Görüldüğü gibi yirmi iki Kasım'da normal öğretim dört B sınıfına üniversite gezisi olduğu hakkında bilgi olduğunu görmekteyiz. Bu kısımda ise öğretmenin öğrencimize yaptığı ödev yorumlarını görmekteyiz. Gezi raporu ödevine öğrencimize harika bir ödev olmuş, teşekkür ederim yorumunu yapmış öğretmenimiz. Buradan öğretmenimizin öğrenciye verdiği tüm yorumları görebilmekteyiz.